Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition 1.0.0'da nasıl cehenneme gidilir onu göstereceğim arkadaşlar. Önceki videomda şurada End portal gidiş yapmıştık. Şimdi de cehenneme gidiş yapalım. Belki bilmeyenler vardır. Obsidian ve çakmak. Şöyle. Şuraya şekil yapacaksınız arkadaşlar. Ya da benim yanlış mı yaptım? Evet, ben yanlış yapmışım. Bir kat daha çıktım, evet. Şu şekilde gözükecek arkadaşlar. Ve çakmağı yakacaksınız ve gördüğünüz gibi burada bir mor şey oluştu. Yani gidiş, cehenneme gidiş şeyi. Building terrain diyor ve gidiyoruz. Ses geldi. Evet. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Burada hayvanlar var böyle. Ateşler var işte. Ruh mu falan filan var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugün de önüne kadar. Aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.